Adana'da misafir olduğum bugünlerde rahatsızlıklarım nedeniyle gittiğim Özel Özülkü Tıp Merkezi'nde acil servise başvurum sonrasında pratisyen hekimin yazdığı iğne dışında başka bir iğne yapılması üzerine hekim ve hastane yönetimiyle aramda geçenleri konu alan bir basın açıklaması yapıyorum. Yoğunluk ve yorgunluklarımdan kaynaklanan bir takım gerginlikler, baş ve boyun ağrıları, boyun bölgesi kasılmaları ve yüz uyuşması yaşıyorum. Artan rahatsızlıklarım nedeniyle bugün on dört sıfır yedi iki bin on beş günü on dört sıralarında Özel Özülkü Tıp Merkezi acil servisine sakinleştirici bir iğne yaptırmak için gitmiş, sonra da günlük yaşama dönmeyi planlamıştım. Pratisyen hekim Doktor Metin Güngör tarafından doğru bir iğne yazıldı. Ancak acil serviste Ercan Taşan tarafından hekimin yazdığı iğne değil, yanlış bir iğne yapıldı. Yapılan iğne rahatsızlığımla ilgili değildi. Dikkatsizlik ve özensizlik sonucu antiromatizmal ağrı iğnesi yapıldı. Oysa böyle bir rahatsızlığım yoktu, teşhis de bu değildi. Yanlış yapılan iğne antiromatizmal ağrı iğnesi değil, daha farklı olumsuz sonuçlar doğuracak, büyük problemlere neden olacak başka bir iğne de olabilirdi.
Böyle bir olumsuzluk yaşayan bir tanıdığım, bir dostum da var. on dört yaşındayken Ankara'da bir hastanede yanlış bir enjekte sonrasında felç olmuştur. Bugün o insan elli beş yaşında ve kırk bir yıldır felçli. Tekerlekli sandalyede yaşıyor, göğsünden aşağısı tutmuyor. Ankara'dan Musa abi, seni buradan selamlıyor, sabırlar diliyorum. Sorumluluk duygusu taşımayan zalimlerden alacaklı olduğunuz hakkınız onların yanına kalmaz, buna emin olun. Ben hastanede durumu fark ettim. Bana iğne yapan Ercan Taşan'a itiraz ettim. Kendisini fırçaladım. O bunu hiç umursamadı ve utanmadı. İğneyi yazan doktorla görüştüm. Doktor ilkin yapılan iğnenin, yazılan iğnenin dengi olmadığını, bana yanlış iğne yapıldığını söyledi. İğne yapan Ercan Taşan'la doktor kendi aralarında kısa bir süre konuştular. Sonra doktor bana döndü ve yapılan iğnenin, yazdığı iğnenin dengi olduğunu söyledi. Ve birkaç dakika önceki sözüyle açıkça çelişti. Böyle de olur, bir şey olmaz demek istiyor, bir an önce konuyu kapatmayı ve benden kurtulmayı amaçlıyordu. Doktoru ve iğne yapan kişiyi hayli eleştirdim. Benim onlara yaptığım eleştirileri biri bana yapsa yüzümü yerden kaldıramaz, hiç kimsenin yüzüne bakamazdım. Ardından tıbbi müşahede ve muayene formunun kaşeli ve imzalı bir nüshasını istedim. Vermek zorunda oldukları halde ilkin vermek istemediler. Tepki ve ısrarımdan yaptıkları bu fahiş yanlışın arkasını takip edeceğimi çok iyi anlamışlardı. Doktor formun üzerinde önemli bir değişiklik yaptı. Daha önce yazdığı doğru iğnenin üstünü çizdi ve yanlış yapılan iğnenin ismini yazarak değişiklik yaptığı yeri belge üzerinde parafe etti. Kendince kendisini kurtaracak bir tasih yaptığını düşünüyordu. Aslında açıkça tahrif yapıyordu. Olası bir soruşturma durumunda kendisine şimdiden savunma hazırlıyor. Öncelikle kesinlikle kendisini, ikinci olarak da iğneyi yapan Ercan Taşan'ı ve belki çalıştığı hastaneyi de korumayı amaçlıyordu. Doktor bu yaptığıyla gözümün önünde açıkça ve hiç çekinmeden beş bin iki yüz otuz yedi sayılı Türk Ceza Kanunu'nun iki yüz yedinci maddesinde tanımlanan özel belgede sahtecilik suçunu işlemişti. Sağlığımız hiçe sayıldığı gibi hukuk da hiçe sayılıyor, aklımızla da dalga geçiliyordu. Ben bilinçli davrandım, kasten tahrif edilmiş olsa da formun bir nüshasını aldım. Kaşeleyerek ve imzalayarak vermek zorunda kaldılar. Sonra da bu belgeyi bana lütfetmiş gibi davrandılar. Teşekkür etmemi bekliyorlardı. Bu denli de pişkin davranıyorlardı.
Bu olayı basına, internete ve adliyeye taşıyacağımı, ceza ve tazminat davasına konu edeceğimi söyledim. Samimi ve kararlı olduğumu anlamışlardı. Gönlümü almak istediler. Oldukça iyi davranan nezaketli bir personel aracılığıyla beni personel müdürleriyle görüştürdüler. Personel müdürünün odası kısa bir süre sonra başka katılımlarla adeta bir ikna odasına dönüştü. Hastanenin müdürü olduğunu söyleyen ama bir müdüre hiç mi hiç benzemeyen, bu haline rağmen ben aslında hastanenin sahibi de sayılırım diyen, konuşma kabiliyetinden yoksun, kültür düzeyi oldukça düşük, gürültü yapmayı konuşmak zanneden, eğitimsiz olduğu her halinden belli bir kimse içeri girdi. İzinsiz bir şekilde rızamız ve muvafakatimiz dışında oldukça düşük ve düzeysiz bir jargonla tartışmaya başladı. Konuşmalarımızın olağan akışında onu da muhatap almak zorunda kaldım ve hayli gerildim. Bu kişi kendince bir şeyler söyleme çaba ve telaşı içinde, ki telaşı da çok belli ve belirgindi. Ne istiyorsunuz yani? Doktoru hastaneden mi kovayım? Onun kolunu mu keseyim? Ne istiyorsunuz diyerek bu tür düşük ve düzeysiz sözlerle mağdur ettiği bir hasta karşısında konuştuğunu, bir söz söylediğini zannediyordu. Bu kişi herhangi bir şirketi veya kurumu, hele ki bir hastaneyi temsil kabiliyetine sahip bir kişi değildi. Böyle bir kimseyle konuşmak zorunda kaldığım için de bir hayli gerildim. Doktor hiç utanmadan açıkça yalan söylüyor. Yönetim mağdur ettiği hastayı dinlemiyor. Kendi doktorunu ve personelini kayırıyor. Hepsi de bir an önce gitsek diye bekliyor. Hiçbirinin yüzü kızarmıyordu. Tek dertleri vardı: soruşturma geçirmemek ve kamuoyuna deşifre edilmemek. Alışmışlardı insanları geçiştirmeye, savsaklamaya. Çünkü genellikle karşılarında haklarını aramasını bilmeyen pasif hastalar görmüşlerdi. Hiçbirisinin hakkını arayan bir kimseye karşı söyleyebileceği bir tek sözü yoktu. Hazırlıklı değillerdi. Bu yüzden doğaçlama konuşamıyorlar, yüksek sesle, gereksiz ve bağlamsız konuşarak, yaşanan olayı ve arka planını çarpıtarak vaziyeti idare etmeye çalışıyorlardı. Tutarsız davranışları ve çelişkileriyle gülünç duruma düşmüşlerdi. Suçlu oldukları ve geçiştirmek istedikleri öylesine belirgindi ki, suçluluk psikolojisiyle her birinin sesi çok yüksek çıkıyordu. Hep konuşuyorlar, hiç dinlemiyorlardı. Bu da sadece öfkeyi arttırıyordu.
Personel müdürünün odası hastanenin üst düzey yetkilileri ve personelleri tarafından bir televole ortamına dönüştürülmüştü. Acil servisin sorumlusu olduğunu söyleyen bir bayan ve personel müdürü olduğu söylenen bir başka bayan dışında herkes bana karşı cephe oluşturmuştu. Sanki ben onlara karşı kusurluydum da onlar benden hesap soruyordu. Biraz daha orada dursaydım neredeyse benim özür dilememi bile isteyeceklerdi. Bir hastaya bu uygulamayı reva görme haklarının olmadığını, bu yaptıklarının ahlaki olmadığını, hatalarını itiraf etmeleri, mütevazı olmaları ve samimi bir şekilde özür dilemeleri gerektiğini söyledim. Doktor Metin Güngör önce özür dilememek için hayli direndi. Sonra hastane müdürü olduğunu söyleyen, niteliklerinden az önce söz ettiğim o kişinin emirvari bir talimatı ve diretmesiyle geçiştirmek ve konuyu kapatmak için, altını çiziyorum, geçiştirmek ve konuyu kapatmak için yaşadığımız problemi ve gördüğümüz muameleyi basına ve adliyeye taşımayayım diye doktor zoraki bir özür diledi. Samimi olmadıkları, benim elimle olası bir yasal sıkıntıyı kendi üzerlerinden savmak istedikleri açıkça görülüyordu. Özürlerini kabul etmedim, her birini kınadım, azarladım ve büyük bir öfkeyle hastaneden ayrıldım. Yaşadıklarım tanık ve belgelerle müdellel, hastane kayıtları ile müsecceldir. Doktor yaptığı belge tahrifiyle hastane yönetimi çözüm olacağını sanarak ürettiği hilelerle gerçekler ve yaşadıklarım karşısında tutunamaz, savunma yapamaz. Yasal süreç başlamıştır. Değerli vekilim Sayın Avukat Halil Aydın, hastane yönetimini telefonla aradıklarında personel müdürü ve hastane müdürü avukatımla görüşmekten imtina etmiş, telefona çıkamamışlardır. Konuşmaya yüzleri yoktur. Bir başka avukat arkadaş hastaneyi aradığında hastane müdürü olduğunu söyleyen Cem Sayoğlu adında bir kişiyle görüşmüşlerdir. Sayoğlu yanlış yaptıkları bir uygulama olmadığını söyleyerek yalan beyanda bulunmuş, bunu söylerken hiçbir ahlaki kaygı taşımamıştır. Sanki hastaneden ayrılmadan önce bu konuyu kapatabilmek için bana yalvaranlar onlar değildi. Sanki beni geçiştirebilmek için de olsa yanlış yaptıklarını kabul eden, kerhen de olsa özür dileyen onlar değildi. Halbuki ben oradayken ve kendilerinden yaptıklarının hesabını sorarken bana ikinci kez doğru iğne yapmayı teklif ederek beni teskin etmeye bile çalışmışlardı. Tabii telefonda yalan söylemek çok kolaydı. Ama ben onlara karşı eğer utanmanız yoksa dilediğiniz gibi davranın demekle yetinmeyeceğim.
Diyecek başka sözleri yoktu. Samimi olmadıkları sadece ikinci kez arayan avukat arkadaşa söyledikleri yalandan bile açıkça anlaşılmaktadır. Yüzüme karşı yalan söyleyememişler. Konuyu kapatmak için özür dileyerek gönlümü almak istemişler. Ama avukat arkadaş kendilerini aradığında avukatımızın sağlama yapma kabiliyetinin olmadığı bir ortamda gıyabımda yalan söyleyerek çıkış yolu aramışlardır. Bu büyük bir ahlaki problemdi. Onların yerinde olmayı hiç istemezdim. Gördüğüm hoyratlığı, ahlak dışı davranışları deşifre etmek amacıyla yaşadıklarımı kamuoyuyla paylaşmayı uygun buldum. İnternet medyasında ve Adana yerel basınında bu konuyu anlatacağım. Sağlık Bakanlığı'na ve Tabipler Odası'na idari nitelikli şikayetlerde bulunacağım. Yaşadıklarımı Başbakanlık İletişim Merkezi'ne ve Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi'ne bildireceğim. Bayram tatili öncesi Adana Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunacağım. Sonuçları daha sonra kamuoyuyla tekrar paylaşacağım. Olur ki benzer şekilde davranmaları kuvvetle muhtemel başka hastaların aynı durumda karşılaşmasını önlemiş olurum. Belki de ünvan ve statülerinin arkasına sığınarak ölçüsüz davranan böyle kimselerin otokritik yapmalarına, ucu bize ve sağlığımıza dokunan davranışları bakımından ıslahı hal etmelerine vesile olurum. Ben bu hastaneye özel hastane ayrıcalığı olsun diye tercihen gitmiştim. Ama giderken iyi bir araştırma yaparak gitmiş de değildim. İlginçtir, sakinleştirici bir iğne yaptırarak sakinleşebilmek amacıyla gittiğim bir özel hastaneden daha fazla stresle ayrıldım. Aradan geçen saatlere rağmen ben hala sakinleşebilmiş değilim. Şahsen ben bundan böyle bu hastanenin tabelasını göreceğim yerin seksen metre ötesinden bile geçmek istemem. Bu hastaneyi, bugün bu hastanede yaşadıklarımı, bu hastanenin davranış bozukluklarıyla hatasını hiçe sayan sorumsuz hekimini, bu hastanenin yetersiz personelini, hastane yönetiminin hoyratlığını hatırlamamak için Adana'da Hilton Oteli'nin önünden, Karataş Karayolu'ndan bile geçmek istemem. O tarafa yolum düştüğünde yolumu bile değiştirecek kadar öfkeliyim. Adana halkına samimi öğüdüm şudur. Bu hastaneye gitmeyiniz. Yakınlarınızı ve tanıdıklarınızı bu hastaneye gitmekten sakındırınız. Değilse yaşadıklarımı yaşamanız olasıdır. Yaşadıklarımdan daha fazlasını bile yaşayabilirsiniz. Hiçbirimiz sağlığımızı bu sorumsuz insanlara emanet etmemeliyiz.
Özel Özülkü Hastanesi'ni yanlış iğne yapan Ercan Taşan'ı, Ercan Taşan'ı ve kendisini korumak için kısa bir süre içinde kırk kılığa giren Doktor Metin Güngör'ü, Ercan Taşan ve Metin Güngör'ü haksız yere koruyan hastane yönetimini, söyleyecek sözü olmadığında avukatımıza yalan beyanda bulunmaktan çekinmeyen Cem Sayoğlu'nu esefle kınıyor. Özel Özülkü Hastanesi'nde yaşadıklarımı öncelikle Adana halkı ve tüm kamuoyuyla paylaşıyorum. Selam ve sevgiler.